Selamun aleyküm. Gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere telgraf çiçeğim ile karşınızdayım. Bu telgraf çiçeğim iki daldı. Ben bunları diktim ve büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bu çiçeğim. Ben bunların saksısını değiştirmeyi düşünüyorum ama havalar maalesef sıcak olduğu için saksısını değiştirmem mümkün değil. Biraz serinlemesini bekliyorum. Ben ekeli 2 ay oldu ve 2 ayda güzel büyüdüler ve artık saksılarına olmuyorlar. Arkadaşlar bu çiçeğim ise ceylan gözü çiçeğim. Bunu da 2 ay oldu. Çünkü ben bunları aynı gün ektim. Bakın tomurcuklarını da görüyorsunuz. Yerini çok sevdi çiçeklerim. Aynı gölge yerde yetiştiriyorum. Bak burada da aynı daldan var. Ceylan gözü çiçeğim miniciklerdi ve iyi verim aldılar arkadaşlar. Yerini, toprağını sevince güzel verim alıyor. Yanlarına tesadüfen ben fasulye vardı. Ben de boşa gitmesin diye çiçeğin dibine ekmiştim arkadaşlar. Fasulye çıktı ve verdi. Ben de kıyamadım çiçeğin yanında çıkınca geri sökmeye. Allah verebildiği kadar versin. Zaten saksısını değiştireceğim. Havaların serinlemesini bekliyorum. Peki bu çiçeklerim nasıl böyle 2 ayda böyle hale geldi? Arkadaşlar düzenli sulamasını yaptım. Hani kürlerimizi uyguladım. Hani çay kürüdür, patates kürüdür. Düzenli uygulamasını yaptım. Un biti olmadı. Ve fazla güneşi sevmiyorlar arkadaşlar. Bu çiçekler de çok fazla güneşi sevmiyor. Sabah güneşi seviyorlar. Hafif de serin ortamdalar. Hani serin dediğim hani az serin. Böyle olunca da çiçeklerimizden güzel verim alıyoruz. Bir de verim almamın çoğu sebebi de ceylan gözü çiçeklerimi şey ektim arkadaşlar. Teneke kutuya. Eğer evinizde teneke kutunuz varsa daha da iyi verim alırsınız. Çünkü sulandıkça iyi verim. Eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz bu saksılara ekerdi ki çiçekleri nasıl coşardı. Ve bu kendi saksılar besliyor zaten bu tarz çiçekleri. Bir de yerini de sevdiğimi, yerini, toprağını, güneşini, suyunu sevdiğim yerde arkadaşlar çiçekler güzel verimli oluyor. Arkadaşlar ceylan gözü çiçeğim ve telgraf çiçeğimi ben haftada 2 ya da 3 defa suladım. Çünkü havalar çok aşırı sıcak. Bu bitkiler de suyu seven bitkilerdir. Ona da özen gösterin muhakkak. Yani benim çiçeğimin dibinden fasulye bile yetişti yani. Onu söyleyeyim size. Bakım çok önemli. Fazla sıcakta kalmayacak. Ondan sonra çok da soğuk olmayacak. Hani gölge yerde, serinlik alanda yetişen bitkilerimiz bunlar. Çünkü ikisi de hani çok fazla sıcağı sevmiyor. Yani hiçbir çiçek çok sıcağı sevmez. Çünkü yapraklar yanar. Gördüğünüz gibi hiç böyle yaprak yanması, sararması yok. Bakımı iyi olacak arkadaşlar. Bugün sizlere kür falan yapmadım. Çünkü çiçeklerimi göstermek istedim.
Telgraf çiçeklerimin artık saksısı dar geldiği için saksısını değiştireceğim. Saksısını değiştirmeden önce bir göstereyim. Daha sonra ise saksısı değişim videosu, sonra ondan yapacağım kür veya vitamin ne vereceksem yine size uygulamalı şekilde göstereceğim. Daha sonra bakalım fasulyemizle çiçeğimizin hali ne olacak. Sebze ve çiçek aynı saksıda yetişir mi? Onu da göreceğiz ileriki dönemlerde. Arkadaşlar sürprizlerle dolu bir kanalım. Yani beni takip edin yani. Her an her şey olabilir benim kanalda. Yani görmediğiniz sürprizleri de görebilirsiniz. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bana zamanınızı ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.